Sevgili arkadaşlar, bugün burada motivasyonumuzu yükseltmek, içimizdeki gücü keşfetmek ve başarıya giden yolda birbirimize ilham vermek için bir aradayız. Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Başarı, azim, kararlılık ve tutkuyla elde edilir. Her birimizin içinde büyük bir potansiyel yatıyor. Ancak bu potansiyeli ortaya çıkarmak için adım atmamız gerekiyor. Hayallerimizi gerçekleştirmek için harekete geçmek, kendi yeteneklerimize inanmak ve sınırlarımızı zorlamak zorundayız. Zamanın geçtiği gerçeğini unutmayalım. İşte bu yüzden, motivasyonumuzu canlı tutmak ve hedeflerimize odaklanmak çok önemli. Yolculuğumuz boyunca karşılaşacağımız zorluklar olacak, başarısızlıklar yaşayacağız. Ancak önemli olan pes etmemek ve her düştüğümüzde tekrar ayağa kalkmaktır. Başarının sırrı, başarısızlıkları öğrenme fırsatına çevirmekte yatar. Daha güçlü, daha dirençli ve daha deneyimli olarak yolculuğumuza devam edelim. İçimizdeki ateşi hiçbir şey söndüremez. Hayallerimizin peşinden koşalım, korkularımızı aşalım ve kendimize olan inancımızı hiçbir zaman kaybetmeyelim. Başarıya giden yolculukta çevremizdeki insanların da desteğini almak önemlidir. Birbirimize ilham verelim, birbirimize destek olalım ve birlikte başaralım. Unutmayalım, her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Gelecekteki kendimiz bugünkü çabalarımızı takdir edecek. Kendimize olan güvenimizi yükseltelim ve kararlılıkla ilerleyelim. İçimizdeki gücü keşfedelim ve başarıyı kucaklayalım. Hepimize iyi şanslar. Birlikte büyük şeylere imza atacağımıza inanıyorum.